P K X D'de yılbaşı devam ederken yepyeni spoilerlar da tekrardan geldi. O zaman arkadaşlar spoilerlara geçmeden önce videoyu beğenmeyi unutmayın. Burada arkadaşlar tavuk ve bilim adamının hapsedildiğinden bahsediyor. Zaten bildiğiniz gibi Flicker onları bir yere hapsetmişti. Başlarında duran Freezing Fun robotu da arkadaşlar hacklenmiş. Yani bundan dolayı bizlere saldırıyor. Dediğim gibi arkadaşlar burası spoilerdan ziyade hikayenin gidişatı hakkında bizlere birkaç tane bilgi veriyor. Bak bir şey değil mi? Biz bunu gerçekten birkaç gün önce konuşmuştuk. Keşke gelsin falan diyorduk. Gerçekten geliyor. Sokağınızdan geçen Noel treni. Noel'in sunduğu her şeyle dekore edilmiş, kış manzarasını keşfetmek, Noel şarkıları söylemek ve arkadaşlarla unutulmaz anılar yaratmak için mükemmel. Bu şekilde arkadaşlar bir tane araç gelecek. Böyle bir şeyin gelmesi beni çok sevindirdi. P K X D'de yavaş yavaş böyle farklı araçları da görmek aslında harbiden güzel oluyor. Belki ilerleyen zamanlarda daha farklı şeyler de görebiliriz. Soğuk arkadaşlar. Belki birçoğunuz fark etmedi ama aslında şu anda bile oyunda varlar. P K X D'de konuştuğumuz yerde arkadaşlar şöyle bir seçenek var. Gördüğünüz gibi burada bütün evcil hayvanların isimlerini görebiliyoruz. Hatta oyuna daha gelmeyenlerin bile. En aşağıya doğru kaydırdığımız zaman arkadaşlar burada gördüğünüz gibi koca kötü kurt, kardan adam, iki ayaklı kutup ayısı, rengiyi, korgi köpeği gibi birçok evcil hayvanın ismini görüyoruz. Kalbinizi ısıtacak yeni buzlu arkadaşlarla daha da büyülü. Burada arkadaşlar gelecek olan bütün evcil hayvanları görebiliyoruz. Şöyle bir baktığımız zaman burada bizim hediyelerimizi çalan o tatlı şeyi de görüyoruz. Ne olduğunu merak ediyorsanız hemen bir gösterelim. Benden niye kaçıyorsun? Şu anda arkadaşlar gördüğünüz o minik canlı bildiğiniz gibi hediyeleri çalıyordu. Biz de hediyeleri toplamak için onları yakalıyorduk. Bu arkadaşımız da oyuna bir evcil hayvan olarak gelecek ve gerçekten çok tatlı duruyor. Sizler arkadaşlar en çok hangisini sevdiniz kesinlikle yorumlara yazmayı unutmayın. Aslında şöyle baktığım zaman hepsi birbirinden çok güzel duruyor. Fakat arkadaşlar ben sanırım en çok pengueni sevdim. Yeni gelecek olan beş tane evcil hayvanımızın buradan arkadaşlar birinci, üçüncü ve beşinci seviye halleri bulunuyor. İsterseniz durdurarak bakabilirsiniz. Şuna bak, yesim geldi. <laughs> Hatırlarsanız arkadaşlar bu şekilde bir şey zaten oyuna eklenmişti. Tekrardan spoiler da bizlere göndermişler. P K X D'de eskiden daha sınırlı bir evcil hayvan sayısına sahiptik. Artık arkadaşlar elmas ödeyerek bu sayıyı arttırabilirsiniz. Yeni bir arkadaşlar içerik üretici paketi de önümüzdeki perşembe günü gelecek diye düşünüyorum. Yeni içerik üretici paketinde arkadaşlar bu şekilde bir arabamız da var. Kendisi hem uçabiliyor hem de normal bir şekilde gidebiliyor. Devam edecek olursak arkadaşlar paketin içerisinde bu şekilde bir tane podyum da olacak. Genel olarak baktığımız zaman da arkadaşlar bütün paket bu şekilde duruyor. Karakter olarak da zaten bu şekilde gözüküyorlar. Son olarak arkadaşlar dedikoducu kız bizlere burada iki bin yirmi beş hediyelerini çoktan geri kazandım. Peki ya sen demiş. Gelecek her şeye baktığımız zaman arkadaşlar gerçekten güzel bir güncelleme olacak gibi duruyor. Yılbaşı güncellemesi devam ederken yeni şeylerin de geleceğini öğrenmek gerçekten çok güzel oldu. Sizler arkadaşlar en çok hangisini sevdiğiniz kesinlikle yorumlara yazmayı unutmayın. O zaman arkadaşlar bir sonraki videolarda tekrardan görüşmek üzere. Kendinize gerçekten çok iyi bakın ve hoşçakalın.